Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.
Samanı saklarsak gelir mi zamanı? İnek mi bulup yemiş sakladığımız samanı? Damlaya damlaya göl mü olur? Damlaya damlaya sel mi olmuş? Tencere yuvarlanmış kapağını mı bulmuş? Tencerenin kapağı kayıp mı olmuş?
Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.
Of, of. Of, of, of.
Tık tık. İyi misin arkadaşım? Bir şey mi oldu?
İyiyim tak tak iyiyim. Bir şeyim yok.
Emin misin arkadaşım?
Eminim sanırım.
Tamam o zaman. Aklımda seninle paylaşmak istediğim bir fikrim vardı. Söylememi ister misin?
Aa, tabii ki. Söylemeni isterim elbette. Hem de çok ama çok merak ettim tak tak. Hadi, hadi söylesene.
Tık tık. Bütün arkadaşlarımızla toplanıp ormanımıza yeni fidanlar dikelim mi?
Aa, ne güzel bir fikir. Ne güzel düşünmüşsün. Olur arkadaşım. Hem de çok güzel olur. Yeni arkadaşlarımıza da yuva olur.
Evet, ormanımız daha kalabalık olur. Böylece canımız hiç ama hiç sıkılmaz.
He? Hiç, hiç mi sıkılmaz?
Düşünsene tık tık, yeni komşularımız olacak. Oyunlar oynarız, paylaşmanın mutluluğunu yaşarız.
Evet, evet çok haklısın canım arkadaşım. Çok haklısın. Of, of. Ay.
Ay canım arkadaşım, ne yapıyorsun söyler misin? Neden böyle üzüldün bir anda? Neden üzgünsün sen? Zaten seni gördüğümden beri bir oflayıp pofluyorsun. Söylesene.
Söylesem mi bilemedim. Söyleyip seni de üzmek istemiyorum.
Olur mu hiç tık tık? Hem derdini söylemeyen derman bulamaz biliyorsun değil mi?
Ha, nasıl yani? Derman bulunamamış mı? Yoksa dermanı Lokman Hekim alıp götürmüş mü? Ay, çok uzaklara gitmiş olmasın. Eyvah!
Ne olacak şimdi?
Yok Tıktık yok.
Nasıl yok? Derman nereye gitti o zaman? Nasıl bulacağız? Nereye saklandı acaba? Bizimle oyun mu oynuyor yoksa?
Lokman Hekim götürdüyse de bulamayız artık. Gitmiştir. <laughs>
Tüh, keşke götürürken görseydik, yakalasaydık onu. Tak tak, kimin ihtiyacı varmış dermana?
Senin arkadaşım senin.
He? Nasıl benim? İyi de tak tak, benim rahatsızlığım yok ki. Haliyle Lokman Hekim'e de dermana da ihtiyacım yok.
Sen yine beni çok yanlış anladın arkadaşım.
Yaşasın! Yanlış anladım, yaşasın!
Ne oldu Tıktık? Neden bu kadar mutlu oldun?
Sen şimdi beni yanlış anladın dedin ya.
Buna mı sevindin yani Tıktık?
Evet tak tak evet. Seni yanlış anladığıma göre Lokman Hekim dermanı bir yere götürmemiş.
Evet Tık Tıkçım, sen beni çok çok ama çok yanlış anladın. Şimdi sabırla beni dinlersen anlayacaksın.
Tamam, tamam o halde seni dikkatle dinliyorum.
Derdini söylemeyen derman bulamaz atasözünü söyleyerek senin neden üzüldüğünü anlayabilmek için derdini bana anlatman gerektiğini söylemek istedim. Böylelikle derdini çözebiliriz. Yani bunu söylemek istedim arkadaşım. Şimdi anladın mı?
Evet tak tak. Şimdi seni daha iyi anladım ve ayrıca çok sevindim. Demek ki dermanı Lokman Hekim götürmemiş. Derman sendeymiş canım arkadaşım.
Hadi söyle şimdi ne oldu? Ne oldu sana canım arkadaşım? Neden bu kadar üzgünsün?
O kadar çok matematik çalıştım ama hala çarpım tablosunda 8'leri ve 9'ları ezberleyemedim. Ben de hiç ezberleyemeyeceğim diye üzülüyorum ben, üzülüyorum.
Hiç öyle olur mu Tıktık? Sen istediğin sürece her şeyi başarabilirsin. Hem başarmak için çalışmak lazım. Birazcık fazla çalışırsan gör bak şıp diye ezberleyeceksin. Hatta ben de sana yardımcı olurum.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Neden yardımcı olmayayım? Sen benim en sevdiğim arkadaşımsın.
Ay, çok mutlu oldum canım benim. İyi ki varsın arkadaşım.
Sen de, sen de Tık Tıkçığım.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ormanımıza dikilecek yeni yeni ağaçlar.
Böylece gelsin yeni yeni arkadaşlar.
Derdimizi anlatacak.
İyi iyi arkadaşlarımız var.
Mutlu olmak için de Ama çok
Çok çok sebebimiz var. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.
Samanı saklarsak gelir mi zamanı? İnek mi bulup yemiş sakladığımız samanı? Damlaya damlaya göl mü olur? Damlaya damlaya sel mi olmuş? Tencere yuvarlanmış kapağını mı bulmuş? Tencerenin kapağı kayıp mı olmuş?
Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.